Take control.
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA kanalının başka videosuna hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar sizden istek olarak gelen aynaları, arabayı kilitleyince aynaların kapanmasını nasıl kodlarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şu telefonu şuraya bir alayım. Buradan arkadaşlar şöyle göstereyim. Car menüsüne girdiğinizde buradan ayarlar dediğinizde arkadaşlar buradan ayna ve sileceklere girdiğinizde görüyorsunuz arkadaşlar. Park ettikten sonra içe katla menüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu birisi istek olarak yazmıştı arkadaşlar videonun yorumuna. Hani senin aracınızda, sizin aracınızda otomatik olarak var. Fakat ben atıyorum aynayı sonradan taktırdım veya arabamda çıkmadı. Bunu nasıl kodlarız diye bir soru istek gelmişti arkadaşlar. Onu bir çekmek istedim sizlere. Ya videonun otofokusu niye kayıyor he? Şimdi arkadaşlar bunun nasıl kodlanacağını göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Ben şimdi bu kodlamayı yapmayacağım ama sizlere kanalları göstereceğim. Ne yapmanız gerektiğini. O videoda anlattığım kanalları aracınıza uygulayarak bu park ettikten sonra içe katlayı açabilirsiniz. Zaten benim arabamda da göreceksiniz. Hepsi işaretli olacak, tikli olacak. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen kodlamalarımıza geçelim. Öncelikle şimdi bir ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu kodlama olaylarına başlamadan önce arkadaşlar bunu tüm videoların başına koyacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz bu kodlamaları aracınıza tabii yapın diye paylaşıyorum ben. Yani benim denediğim ve yaptığım kodlamalar oluyor genelde. Kendi arabamda da kullandığım kodlamalar oluyor. Fakat arkadaşlar ben size ilk bu nasıl kodlama yapılır, nasıl başlanır videosunda anlatmıştım ama bazı arkadaşlar o videoları hiç izlemeden direkt bizim diğer kodlama videolarına geçiyorlar. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Bunu unutmamanız lazım. Arabada ne yaparsanız yapın. Bu arabada şurada bir biri bile sıfır yapsanız, sıfırı bir yapsanız ya da bir değeri aktiften not aktif bile yapsanız arkadaşlar, ne yaparsanız yapın sizin bunun kaydını tutmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bir kardeşimiz yorumlarda yazmış, yine onun da 2017 Superb B'si varmış. Amerikanları açtım. Ondan sonra nasıl düzelteceğimi bilemedim. Muayeneye girdim, muayeneden kaldım. Ben bunu arkadaşlar ilk videoda sizlere bahsetmiştim. Bu ışıkla alakalı olayları yaptığınızda atıyorum selektörün sislerle yanması, ondan sonra sislerin daima yanması, arka Amerikan tarzı sinyal yaparsınız, onu da göstereceğim ileriki videolarda. Ya da göstermişimdir bunu çünkü tüm videoların başına koyacağım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ne yaparsanız yapın geri düzeltmenin yolunu her zaman bilin arkadaşlar. Biz tamam kodların loglarını alıyoruz ya da adaptasyonları, en azından yaptığımız adaptasyonların neyin ne olduğunu biliyoruz en azından. Çünkü ya aktif seçeneği var ya da not aktif seçeneği var çoğunda. Ama arkadaşlar siz kendiniz uğraşırsınız, başka şeyler yaparsınız. Sonra bir bakmışsınız arabanız muayeneden kalıyor. Aracınızın belki hiç çalışmayan bir şeyini çalıştırırsınız ya da çalışan bir şeyini bozarsınız. O yüzden arkadaşlar size bu videoların hepsinin başına koyacağım bunu. Her zaman kaydınızı alın, her zaman yedeğinizi alın. Önemli olan bu arkadaşlar. Bunu unutmadığınız müddetçe başka hiçbir sıkıntı yok. Şimdi videomuza geçebiliriz. Buradan arkadaşlar hemen bilgisayarımıza geliyoruz ve şuradan select diyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen faremi götüreyim. Buradan select diyoruz arkadaşlar.
Bu arkadaşlar eğer aynayı sonradan taktırdıysanız veya takan kişi kodlamadıysa mesela ya da aracınızda mesela katlanan opsiyonu vardır fakat bu yoktur. Oluyor bazı arabalarda arkadaşlar. Bu gelmiyor mesela. Kilitleyince açılmıyor yani. Aynalar kapanmıyor. Bunu nasıl yaparsınız arkadaşlar? Tabii bunu yapabilmeniz için tabii şu anda söylemiyorum ama yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Aracınızda bunu yapabilmeniz için şuraya şöyle bir ışık tut. Şurada arkadaşlar katlar aynanızın olması lazım yani. Bunu da katlar aynanız varsa arkadaşlar bu kodlamayı sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar biraz çok uzattım. Orada biraz karıştı. Buradan arkadaşlar menümüzden 52'ye giriyoruz arkadaşlar. 52 biliyorsunuz kapı beynimiz, kapı elektroniğimiz. Ama sağ tarafın şeyi arkadaşlar kapısı. Buradan arkadaşlar coding'e giriyoruz. Long Coding Helper'ımızı açıyoruz. Buradan arkadaşlar ben şöyle size şuna getireyim. Bu arada benim sürümüm değiştiği için arkadaşlar ben de böyle görünüyor. Sizde farklı görünebilir ama zaten olayımız doğru. Şuradan arkadaşlar geliyorum. Byte 4 görüyorsunuz arkadaşlar, bit 2. Hayır, bit 6. Bit 2 geri alma. Buradan arkadaşlar Comfort Mirror Folding Active görüyorsunuz arkadaşlar. Ayna kapatma, konforlu ayna kapatmanın aktif olduğunu gösteriyor. Eğer zaten Amerikan diyorum, katlan ayna varsa 4 de işaretli gelir arkadaşlar. Buradan bunun kodlamasına emin oluyorsunuz. Bit 6'yı kodluyorsunuz. Buradan exit deyip do it diyorsunuz siz. Ben şu an cancel diyorum. Sonra arkadaşlar geri geliyoruz. Sonra sürücü kapısına 42'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada yine açılıyor. Buradan da arkadaşlar coding'e giriyoruz. Long Coding Helper açıyoruz. Buradan da gene bit 4'e giriyoruz arkadaşlar. Byte 4'e giriyoruz. Burada bit 6'nın işaretli olduğuna emin oluyoruz. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra exit diyoruz. Do it diyorsunuz. Ben cancel diyorum. Zaten bunlar işaretli arkadaşlar. Sonra buradan çıkıp arkadaşlar 09 Central Elektroniğimize giriyoruz. Bunları yapmadan 09 Central Elektroniğe girerseniz hata alabilirsiniz arkadaşlar. Geç hata almazsınız da yani bir şeye de yaramaz yani o yaptığı işlem. Buradan Security Access'imizi giriyoruz arkadaşlar. 3147. Do it diyoruz. Security Access'imiz onaylandı. Adaptasyona giriyoruz arkadaşlar. Aramayan arkadaşlar S P E G E Lang Lappen yazıyoruz arkadaşlar. Harika bir yazı kelime. Harika. Ve ben P'nin bir tanesi fazla koyduğum için çıkmadı da. Ve burada görüyorsunuz arkadaşlar. Spare Instruction Func Spey Klaven. Bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size not aktif gelecektir. Bunu aktif yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında burada arama yerine arkadaşlar gelip tekrardan Spiegel, şu yazdım, Spiegel yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve Funkspiegel'i buradan seçiyorsunuz. Menu String Funkspiegel Anklap'ını sizde not aktifdir. Aktif yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında da burada Single Modus olacak arkadaşlar. Modus. Modus diye yazsak çıkar mı?
Evet, çıktı. Yazamıyormuşum. Pummuş arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar <laughs> buradan sizde by convenience operation via remote control key olur. Bu arkadaşlar anahtara basılı tuttuğunuzda yapar. Buradan by lock command via one control key dediğinizde arkadaşlar arabanın ekranı ne derse o komutu, hani look command, hani ekrandaki komuta bak ona göre şey ver mantığında bir olay. Bunu da buradan look command seçiyorsunuz, do it diyorsunuz. Biraz kelimeler çok sıkıntılı arkadaşlar. Biraz onları yazmak uğraştırabilir. Fakat bu kodlamaların sonrasında arkadaşlar burada park ettikten sonra içe katla menüsünü görürsünüz arkadaşlar. Eğer göremiyorsanız arkadaşlar mesela bu kodlamaları yaptığınız çıkmadı arkadaşlar. Bunun için de önereceğim iki şey olur arkadaşlar. Kontağınızı kapatın. Kontağınızı kapatın. Bunlardan sonra kapınızı açın. Sonra kontağı tekrar açın. Kontağınız açılsın. Sonrasında arkadaşlar tutun. Biliyorsunuz ekran resetlemeyi görüyorlar. Basılı tutuyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Ekranınız kapanacak. Sonra tekrar açacak, sensörle falan da açılacak. Sonrasında arkadaşlar tekrardan car menüsüne girdiğinizde orada ayna ve kilitlemenin içinde ya da ayna ve silecek miydi öyle bir menünün içinde arkadaşlar park ettikten sonra içe katlayı göreceksiniz. Buradan car menüsüne ayarlara girdim arkadaşlar. Burada aşağıda ayna ve sileceklere girdim. Ve burada park ettikten sonra içe katla sizin çıkacak arkadaşlar. Bu kodlamaları yaptıktan sonra. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. O isteyen arkadaşımıza da buradan selam <laughs> olsun diyorum. Buradan selam yolluyorum. Bu kodlamada böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Got me like.
Hoşçakalın.